Bu çok havalı Guddan. Kocanla ikinci kez evleniyorsun. Tamam peki. Kocan çok romantik birine benziyor.
Neden hala ayaktasınız? Siz gelinimin arkadaşlarısınız. Buraya ilk kez geliyorsunuz. Üstelik düğün yaklaşırken bizi ziyarete geldiniz. Hadi içeri gelin. Kendinizi evinizde hissedin. Gönlünüzce konuşun. Ne de olsa bir düğünümüz var. Hadi kızım.
Efendim?
Onları Akşat'la da tanıştır. Ha? Hadi kızım. Ben alışverişe gideceğim. Gidelim Lakşmi.
Babaanne, lütfen endişelenme. Biz buradayız. Onlarla biz ilgileniriz.
Evet. Annemizin arkadaşları bizim de arkadaşlarımızdır. Haksız mıyım arkadaşlar?
Evet, onlara iyi bakın. Onlar gelinimin arkadaşları ve misafirlerimiz. Anlıyor musunuz?
Sen lütfen merak etme babaanne.
Lakşmi hadi gidelim canım.
Hadi o zaman içeride oturalım, gelin. Hadi. İçeri gelin. Hepinizi çok özledim biliyor musunuz?
Yolculuktan sonra yorulmuş olmalısınız. Karnınız da açtır. Size yiyecek bir şeyler getireyim. Ha?
Tamam.
Peki. Hadi Saru.
Tamam. Geliyorum.
Dostum, o yaşlı kadın senin kayınvaliden ama o kadınlar kimdi? Peki bu amca kim?
Affedersiniz. Lütfen Guddan'ın kocasını çağırır mısınız? Siz Guddan'ın kayınbiraderi olmalısınız değil mi? Arkadaşımızın kocasıyla tanışmak istiyoruz.
Aslında neyin var senin? Zaten kocam burada. Bakın burada işte. Ve o üç kadın da benim gelinlerim oluyor. Ben de onların kayınvalidesi. O da onların kayınpederi. Umarım şimdi bir karışıklık yoktur. Her şey açık mı?
<laughs> Aa, bu arada Guddan buraya gel. Gel.
Ne oldu?
Guddan, evlenmek istediğin herkesle evlenebilirdin. Neden bu yaşlı adamla evlendin?
Aklını mı kaçırdın sen?
Sanırım eskiler daha değerlidir sözünü çok ciddiye almış.
Bu sadece bir başlangıç. Onları bekleyen çok şey var. Guddan'ın arkadaşlığı, Akşat'la olan ilişkisinin en büyük düşmanı haline gelecek. Saru, bekle ve sonra ne olacağını gözlerinle gör. İkisinin arasındaki yaş farkı bizim en büyük silahımız. Ve bu silah ilişkilerini daha başlamadan bitirecek. Buna eminim.
Her neyse çocuklar, o Guddan'ın kocası. Kendimizi ona doğru düzgün tanıtmalıyız.
Aynen öyle. Hadi kendinizi tanıtın. Hadi başlayın sırayla.
<laughs> Evet tabii. Memnun oldum amca. Efendim özür dilerim. Tanıştığıma memnun oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.